iki bin on dört model Mercedes C yüz seksen. Ama farklı bir C yüz seksen. Biblo gibi. Çek, otur karşısına seyret. Helal basık. on dokuz inç krom A M G jantları var. Orijinal A M G paket. Ekstra A M G direksiyonu var. Yeni nesil tablet ekranı var. Bol ekstralı, dekorluk bir araç. Kilometresi iki yüz binde. Aracımızda ısıtma, yarı elektrikli koltuk, deri döşeme, touchpad gibi bütün opsiyonlar mevcut. Ciddi manada çok basık bir araç. Bundan dolayı ön iki çamurluğu kazadan dolayı değil, basıklıktan dolayı çamurluklarla oynanmış, açılmış. Ön iki çamurluğu değiştirilmiş. Geçmişte oluşan bir kazadan dolayı da sağ iki kapısı orijinaliyle değiştirilmiş. Şaselerinde, iç kısımlarında oynama yok. Kabutunda, bagajında, sol iki kapısında boya yok. Ağır hasar kaydı, pert kaydı yok. Normal seksen bin T L trameri var. Fiyatı bir milyon altı yüz on beş bin T L. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın.